Hepinize merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kinder Joy'un üçlüsünü açacağım. Şöyle açayım. Nereden açılıyordu? Buradan açılıyormuş. Bakalım ne, nasıl oyuncaklar çıkacak. Açtım. Bir, iki, üç. İlk önce bundan başlayalım. Hadi bakalım ne çıkacak. Çok güzel bir şey çıktı. Hemen şöyle bakayım. Nasıl yapılıyor. Evet, takın. Evet. Sonra bunu katlıyor muyuz? Ha böyle bakın. Bunu çok beğendim. Şimdi bunu böyle şöyle kere, kenara koyalım. Diğerini açayım. Bakalım ne çıkacak. İnşallah aynı çıkmaz. Hepsi farklı çıkar. Çok güzel şeyler çıkıyor arkadaşlar. Kraliçe tacı. Bu stickerları yapıştıracak mıyız acaba? Bakalım. Çok güzel. Şimdi bunları birleştireyim. Ama bu tacı nereye takacağız ki? Neyse bunu bir kenara koyalım. Biz bunu açalım. Çok güzel. Bakın bir kız çıktı, yapayım hemen. Allah Allah. Acaba bu kanadı nereden takıyoruz? Yine bakayım. Bakayım. Hmm.
Taktım. Şimdi de saçını takalım. Böyle. Arkadaşlar şimdi birinci, şimdi bir tanesi böyle. Bir tanesi de böyle. İkisini yaptık. Bir tek bunu yapamadım. Kraliçe tacı olan. Bunu nasıl yapacağız? Bir broşürü nerede bunun? Bu. Allah Allah. O zaman bu böyle konuluyor. Evet, yaptım. O da böyle, bu da böyle bir şey herhalde, bilmiyorum. Evet arkadaşlar, ben tüm oyuncaklarımı açtım. Hepsini teker teker göstereyim. Birincisi böyle. İkincisi böyle bir kız. Üçüncüsü de böyle. Videomun sonuna geldim. Bana abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum.